Namazı kılın, zekatı verin. Kendiniz için önden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulacaksınız. Allah yaptıklarınızı şüphesiz görür.
Baba, başlayalım mı?
Başlayalım kızım. Evet, namaz nasıl kılınır? İlk önce şu bilgileri vereyim. Namazların kılınış şekilleri genelde aynıdır. En önemli fark ise rekat sayısıdır. Namazdan önce yapılan en önemli hazırlık abdesttir, değil mi?
Evet, ezan vaktin girdiğini bize haber veren namaz çağrısıdır. Bildiğiniz gibi beş vakit namaz vardır. Kim söyleyebilir bana bu namaz vakitlerini?
Ben söyleyeyim. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı.
Aferin kızıma. Hadi siz devam edin.
Hı hı. Aferin kızım. Evet, vakit gelince ilk önce namaza niyet edilir. Diyelim ki sabah namazının iki rekat farzını kılıyoruz. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya dedikten sonra Allahu Ekber, yani Allah en büyüktür diyerek tekbir getirilir ve eller bağlanır. İlk önce Sübhaneke duası, sonra Fatiha suresi okunur.
Allahu Ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve tebarek esmuke ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Fatiha'dan sonra Kur'an'dan herhangi bir sure veya en az üç ayet okunur. Biz buna zamm-ı sure diyoruz. Şimdi diyelim ki biz zamm-ı sure olarak Kevser suresini okumak istedik. Fatiha'dan sonra hemen okumaya başlarız.
İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter.
Arkasından Allahu Ekber deyip rükûya gidilir.
Allahu Ekber.
Bayanlar daha hafif eğilir rükûda. Bu halde en az üç defa Sübhane Rabbiyel Azim denilir. Sonra Semi Allahu limen hamide denilerek ayağa kalkılır.
Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Semi'allahu limen hamideh.
Rabbena lekel hamd denilir. Ondan sonra Allahu Ekber diyerek secdeye varılır.
Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel A'la. Sübhane Rabbiyel A'la. Sübhane Rabbiyel A'la. Allahu Ekber.
Tekrar Allahu Ekber denilerek ikinci secdeye varılır. Yine üç defa Sübhane Rabbiyel Ala denilir. Bununla bir rekat namaz bitmiş olur. Allahu Ekber denilerek ikinci rekata kalkılır. Ayaktayken yalnız besmele çekilir. Fatiha suresi ve bir zamm-ı sure daha okunur. Bu kez İhlas suresini okuyalım.
Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Allahu Ekber.
Birinci rekatta olduğu gibi rükû ve secde yapılır. İkinci secdeden sonra oturulur ki buna kade yani oturuş denir. Bayanlar ayaklarını yana uzatır. Burada tahiyyat, Allahümme salli, barik ve Rabbena duaları sırayla okunur.
Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve Tayyibatu. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab.
Sonra Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sağ tarafa ve yine Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek sol tarafa selam verilir.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Böylece iki rekat namaz bitmiş olur.
Peki sabah namazının sünneti nasıl kılınır?
Sabah namazının sünneti de aynı şekilde kılınır. Sadece niyet farklıdır. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya denir.
Öğle namazının ilk sünneti dört rekat baba. Onu nasıl kılacağız?
Öğle namazının iki rekatı sabah namazının iki rekat sünneti gibidir. Fakat ikinci rekattan sonraki oturuşta yalnız tahiyyat okunur. Sonra Allahu Ekber deyip ayağa kalkılır. Üçüncü rekata besmele ile başlanır. Sonra Fatiha ve bir zamm-ı sure okunur. Dördüncü rekat da böyle kılınır. İkinci secdeden sonra ikinci oturuş yapılır. Tahiyyat, salli, barik ve Rabbena duaları okunur. Sağa ve sola selam verilerek namaz tamamlanır. Öğle namazının dört rekat farzına gelince, ilk iki rekatı sabah namazının iki rekat farzı gibi kılınır. Ancak bu iki rekattan sonraki oturuş birinci kade olduğundan burada yalnızca tahiyyat okunur.
Kalan iki rekatta sadece Fatiha suresi okunur. Zamm-ı sure okunmaz.
İkindi namazının sünneti ve farzı da böyle mi kılınır?
Öğle, ikindi ve yatsı namazlarının farzları dört rekat olup aynı şekilde kılınır. Akşam namazının farzı ise dört değil üç rekattır. Yani üçüncü rekatın son secdesinden sonra ikinci oturuşa geçilir. İkindi ve yatsı namazlarının dört rekatlık sünnetleri öğle namazının dört rekat ilk sünnetinden şu şekliyle farklıdır. Birinci oturuşta tahiyyatla beraber salli ve barik duaları da okunur. Üçüncü rekatın başındaysa Sübhaneke okunur.
Bir de fitir namazı var değil mi baba?
Fitir değil, vitir. Bu namaz yatsı namazından sonra kılınır ve üç rekattır. Üçüncü rekatında Fatiha ve Zamm-ı Sure okuduktan sonra ellerimizi yukarı kaldırıp Allahu Ekber diyerek tekbir alırız.
Allahu Ekber.
Tekbirden sonra elleri tekrar bağlar ve kunut dualarını okuruz.
Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdike ve nu'minu bike ve netubu ileyke ve netevekkelu aleyke ve nusni aleykel hayra kullehu neşkuruke ve la nekfuruk ve nahle'u ve netruku men yefcuruk. Allahümme iyyâke na'budu ve leke nusalli ve nescudu ve ileyke nes'a ve nahfidu narcu rahmeteke ve nakşa azabeke inne azabeke bil kuffari mulhiq.
Rükû ve secdeye gidip son oturuştan sonra selam verilir ve vitir namazı tamamlanmış olur.
Baba, beş vakit namaz kılabilmek için hangi duaları ve sureleri bilmemiz gerekiyor?
Oğlum şimdi şöyle: Sübhaneke, tahiyyat, salli, barik, Rabbena ve kunut dualarını bilmemiz gerekir. Ayrıca Fatiha ve bir zamm-ı sure bilirsek tüm vakit namazlarını kolayca kılabiliriz. Ancak herkes tarafından kolayca ezberlenecek pek çok namaz suresi vardır. Bunların bazıları şunlardır.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al keydehum fi tadlil ve arsele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfin me'kul.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Salih amca, bir de namazdan sonra tesbih çekiliyor değil mi?
Evet, namazdan sonra otuz üçer defa sırayla Sübhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber diye tesbih çekeriz.
Anlamları nedir?
Sübhanallah, Allah'ım sen tüm eksikliklerden uzaksın. Elhamdülillah, şükür Allah'adır. Allahu Ekber, Allah en büyüktür demektir. Evet çocuklar, böylece namazın nasıl kılındığını öğrenmiş oldunuz.
Bir de Salih amca, kelime-i şehadetle kelime-i tevhidin anlamları nelerdir?
Kelime-i tevhid, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diye söylenir. Anlamı da Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun elçisidir. Kelime-i şehadetse eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diye söylenir. Anlamı, ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir.
Salih amca, verdiğin bilgiler için teşekkür ederim.
Ben de baba, sağ ol.
Ben teşekkür ederim.